Tablet Reis. Artık dur. Bak Allah aşkına dur ya. Yeter. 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 Seni incitmeden senin hakkında biraz konuşmak istiyorum. Yalan olmasın, 9-10 yıl önce internette büyük ilgi gören Tablet Reis'i bir hatırlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8.
Bu videoyla tanıdık kendisini. Sonrasında normal herkes gibi o da unutuldu yıllar sonra. Hatta onun hakkında sahte hesaplar açıldı sırf adamın tipi benzediği için. İşte ben Tablet Reis'im diye ortalıklarda dolanıyordu. Hatırlarsanız sizler de bilirsiniz illaki. Ardından Testo Taylan ile yaptığı bir video geldi arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz zaten, oradan tekrardan hatırladık Tablet Reis'i. Keşke o videoyu çekilmeseydi de. Neyse. O videoyu izlerken hepimiz üzüldük tabii normal olarak. Yaşadığı şeylerden dolayı, hayatından dolayı arkadaşımızın. Keşke üzülmeseydim. Eleştiri kanalı şakaları yapıyorum. <laughs> Lüks markalardan ürünler paylaştığında gördük, böyle kombinler mombinler yapıyordu. Hatta ciddi de bilinç yedi bu yüzden. Tabi bunlar sponsor veya hediye olabilir. Buna lafım yok. Beni ilgilendirmiyor açıkçası. Beni rahatsız eden nokta çektiği içeriklerin gerçekten hani böyle rahatsız edici olması abi. Abi adamın çektiği videolar, telefonum nerede, canlı olarak izleyeceğim şu an, tamam mı? Böyle troll değil ve ciddi bir şekilde böyle cinsel içerikler yapıyor. Saçma sapan. İnanamıyorum gerçekten. Bak abi şu an dişimi fırçalarken sürekli onunki aklıma geliyor. Acaba neyden bahsetti yani? Kocaman şak, kocaman, koskocaman bir yaraktan mı bahsetti acaba diye insan bir düşünüyor tabii arkadaşlar. Yani burada sonuçta başka bir şeyden bahsedemez. Utançtan var ya kendimi sikeceğim, atacağım. Bu kanka bu videolar ne ya? Saçmalıyorsun ya. Abi şu videoya bir bakar mısınız lütfen? Lütfen şu videoya bir bakın. Peki sen aşkta nasılsın? Azgın azgın, libidosu yüksek, ateşli, şeytan surat, alev. <laughs> Gerçekten yani bunu söylemek istemiyorum ama sonradan görme gay de hiç çekilmiyor arkadaşlar ya. Vallahi bak ya. Hani çok bak üzüldüm şunu, şu an kalbim kırıldı bunu söylerken ama sonradan görülme gaylerde hiç çekilmiyor. Neyse, çektiği bir sürü böyle saçma sapan videolar var. Bunlar beni aşırı rahatsız etti. Yani sen sonuçta psikolojik olarak bu kadar hassas bir dönemdeyken ve bu kadar hassas bir yapıya sahip olduğunu söylüyorsan abi neden böyle içerikler üretiyorsun? Hiç anlam veremiyorum. Çünkü sen böyle içerikler ürettikçe insanların önünde kendini küçük düşüreceksin ve daha fazla eleştirilere maruz kalacaksın. Otomatikman psikolojin de daha fazla bozulacak. Sen Testo Taylan'ın videosundaki tanıdığımız kişi gibi davransan yine böyle hani farklı yönelimlerin olabilir, buna hiçbir şeyim yok. Ama düzgün videolar atsan en azından belki de böyle olmayacaktı ama sen bunu hak ettin yani, kusura bakma. Normal bir insan çünkü böyle içerikler üretemez abi. Bak şu Arapça içerikler üretmiş bana koyayım. Ne yazıyor burada? Kanka Araplara da oynamış çocuk ya. Arap gaylerden ne istedim be?
<laughs> Sürekli kendini bir garip gösterme, farklı gösterme çabası içinde. Nedenini bilmiyorum. Bakın sürekli ne bileyim bir anda böyle hayatı değişti. Bir anda dövmeler yaptırdı. Belki de olmak istediği kişi olmaya çalışıyor. Saygım sonsuz. İstediği gibi olabilir, istediği gibi giyinebilir, dövme yaptırabilir, istediği yönelime şey yapabilir yani, anladınız siz. Ama abi şu cinsel içerikli ve saçma sapan videolarını artık yapma. Artık gözümüze gözümüze sokma. Anladık. Gaysin a**ına koyayım. Veya biseksüelsin, bilmiyorum. Neyse, bu konu hakkında da bir konuşmak istiyorum. Tablet Reis bence biseksüel. Benim yanlış hatırlamıyorsam çünkü. Testo Taylan'ın videosunda kız arkadaşı olduğunu söylüyordu. Az önce izlediğiniz videoda da bu hani ağzımda şu an el dişimi fırçalarken sürekli onunki aklıma geliyor videosunda da. Tabii erkeklere ilgi duyduğunu <laughs> ya ben ne anlatıyorum. Abi böyle videolara bir son ver. Cinsel içerikli böyle ciddi ciddi troll olmayan cinsel içerikli rahatsız edici videolara son ver. Ne bileyim abi git böyle kombin videosu çek mesela. Ne bileyim dans videoları, saçma sapan danslar yap. Sana bu sefer bu yüzden fazla mesela linçlemezler seni, anladın mı? Giyimine kuşamını şey yap, paylaş. Direkt dansı yapma ama. Açıkçası böyle bir video hani durduk yere ne alaka diyeceksiniz. Şimdi Tablet Reis şey oldu hani unutuldu, hype'ı düştü. Tekrar bu çocuk hakkında konuşuyorsun falan filan. Arkadaşlar çıkan ifşalardan ve o kadar lincin ardından bir TikTok yayınında şöyle bir olay yaşanıyor.
Onur şeyi göstersene bir aldığın ürünü. Harbiden ciddi soruyorum ya.
Bu özel tasarım ki olan. Bu.
Arkası delik Can, arkası delik, direkt sikebiliyorsun.
Buraya video gelecek. Can Bekuit falan filan tangasını gösteriyor. Daşşaklı tangasını. Tekrar söylüyorum bak. Gerçekten arkadaşlar hani ben hiçbir şey siklemem şu hayatta. İnsanlar için yani insanların ne yaptığı umurumda değil. Ama tekrar bak tekrar tekrar söylüyorum. Bu aldığın ürün ne sikime yarıyor hiç bilmiyorum. Garip bir şey olduğu belli. Ama bu şeyi madem alıyorsun al giy abi. Bize niye, biz niye görüyoruz? İzleyenler niye görüyor? Mesela ben de şu an altımda böyle bir dedemin dede kilodu var. Beyaz. Bok bulaşmış. Mesela ben onu giyiyorum abi. Ama bunu insanların bilmesine gerek yok, anladın mı? Bu kadar şeyden sonra tabii Tablet Reis'in artık tek amacı olduğunu düşünüyorum ve zaten bunu da artık herkes anladı. Gündemde kalmaya çalışıyor. Yani sonuçta şöyle düşünün. Tablet Reis unutuldu. Video çekti bir tane hıyar videosu unutuldu. Sonra Testo öyle video çekti, hatırlandı. Sonra tekrar unutuldu. Daha sonra böyle tarzını değiştirdi, hatırlandı. Sonra tekrar unutuldu. Bahsetmek istemediğim bir olayla gündeme geldi. Herkes biliyor zaten. Ne oldu, hatırlandı ve gene unutuldu. Ay ay neyse bir şey demeyeceğim daha fazla. Böyle ağır konuşmak istemiyorum. Yemin ederim yoksa çok çok farklı şeyler de söylenebilir bu videoda. Ama söylemeyeceğim. Bak dilim de varmıyor artık ya. Kendine ne yaptın? Kendini ne konuma getirdin ya? Masum diyemiyorum sana. Ayrıca aylık gelirinin 100.000 TL olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. 100.000 TL belki de çok bir para gibi gelmiyor şu an size bu devirde. Kimisine göre çok, kimisine göre az diyelim. Daha doğru olur. Ama böyle saçma sapan hareketlerle, komik olmayan, rahatsız edici içeriklerle 5 tane asgari ücretle geçinen aileye kadar para kazanıyor diyeyim size. Sözün bittiği yer yani. Daha ne diyeyim ama. Ben Tablet Reis için gerçekten hala üzülüyorum arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Psikolojisi çok bozuk bir insan gibi gözüküyor. Ki öyle de. Onu o yüzden uyarma niteliğinde çektim bu videoyu aslında. Belki bu video karşısına çıkar, izler. Kanka bak yapma la. Hani atalarımız ne demiş arkadaşlar? Öyle bir güzel bir örnekleme yapayım. Sonra videoyu bitirelim. Ayağını yorganına göre uzat demiş yani.
Aynen. Konuyla ne alakası var bilmiyorum ama neyse. Görüşürüz.